Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk.
Bugün beni ikinci defa reddetmezsin sanırım.
Hayırdır?
Eskiden çok sık gittiğimiz bir restoran vardı. Hani senin çok sevdiğin. Ben bu akşam oraya rezervasyon yaptırdım ikimiz için.
Ee, <clears throat> Arzu kusura bakma. Daha önceden verilmiş bir sözüm var. Ertelemem mümkün değil. Hemen bir duş alıp çıkacağım.
Kimmiş peki bu erteleyemeyeceğin kişi? Ben tanıyor muyum?
Ee, aslında tanımıyorsun. Yurt dışında yaşayan, e, üniversiteden bir arkadaşım. Bir süredir burada. Bir türlü buluşamadık. Karısıyla arası mı limonimiş neymiş. Erkek erkeğe dertleşerim dedi.
Peki. Tamam, öyle olsun bu seferlik. Aşkım ben hazırım, seni bekliyorum. İstersen otelde odada yemeğimizi yiyelim bu akşam. Hangi otel? Hadi. Klinya dört yüz kırk altı.
Arzu?